Ben Ceyda Melek, otuz yedi yaşındayım. Eski bir akademisyenim. Eski çünkü zor bir hastalık atlattıktan sonra ileri seviyede yakalayabildiğimiz hayatımı yeniden değerlendirdim ve daha çok eğlenerek yapabileceğim, keyifle yapabileceğim, herhangi bir kuruma, kuruluşa, deadline'a, katı çalışma saatlerine sahip olmayan bir iş bulmak istedim ve en başa döndüm bu yolda. Çocukluğuma, en sevdiğim hobim çizim yeteneği aklıma geldi. Çizim yapmayı hele bir de ölüme inat, insanların vücuduna bir şeyler kazıyabilme fikriyle birleştirince zaten dövmecilik geriye kalan tek seçenekti. Yaklaşık bir yıldan beri aslında dövme sanatını çeşitli yollardan araştırıyorum, arkadaşlarıma başvuruyorum. Bu konuda benden çok daha fazla bilgili olduğunu düşündüm arkadaşlarıma. Ve hepinizin bildiği gibi dövme ile ilgili çeşitli video sitelerinde birçok şey bulabiliriz. Makine nasıl tutulur, düz bir çizgi nasıl atılır, blow up nedir? O kadar çok şey öğrendim bu süreçte kendi çabalarımla. Ama bunların hiçbirini tam olarak bir yere koyamamıştım. Tattoobull Akademi'nin ilanını gördüğümde çok mutlu oldum ve resmen sanki beni çağırıyorlar gibiydi. Çünkü aynen şu yazıyordu: şehir dışından gelen öğrencilerimize özel bir kurs hazırladık. Gerçekten aradığım çağrı buydu. Zaman da uydu ve buraya kadar gelebildim. Mersin'den buraya gelmek benim için zor ama kesinlikle sonuna kadar değdi. İyi ki buradayım dedim her anında. Hocalarımızdan başka hiçbir yerden öğrenemeyeceğim birçok şey öğrendiğimden bahsetmiştim. Başka hiçbir yerde öğrenemeyeceğim şeyler öğrendim ve o öğrendiğim eski bilgileri de hepsini bir yere koyabildim artık. Artık kategorize edebildim onları. Hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu ve hatta ayırt edebiliyorum. Kesin bir salt bir yanlış yok bu dövmecilik sanatında. Zaten salt bir yanlış olsaydı mesela makineyi şöyle tutmayın, iğneyi şuraya girmeyin gibi bir yanlışlık olsaydı bunu makinenin üzerinde de yazarlardı. Fakat böyle bir uyarımız yok makinelerimizin üzerinde. Ve biz ne yazık ki bizden çok daha usta, ehil kişilere güvenmeliyiz bir bilgi almak istersek eğer. Hocalarımız bize gerçekten hem bir müşteriyle birebir münasebete girdiğimizde, ilişki kurduğumuzda onlara nasıl davranacağımızdan tutun da farklı deri türlerinde neler yapabileceğimize, hangi tarzları nasıl çalışmamızı, çalışmamız gerektiğinden tutun da müşteriden, müşteri gittikten sonra onlarla aftercare, sonrasındaki bakımı hakkında neler anlatmamız, neler söylememiz gerektiğini ve hatta bir işletme yarın bir gün olduğunda, bir dövme stüdyomuz olduğunda o işletmeyi nasıl yönetmemiz ve nelere dikkat etmemiz gerektiğine kadar her şeyi bizimle paylaştılar. Bir ustanın yanında çalışıyor olsaydım en az bir beş on yılda edineceğim deneyimi aslına bakarsak burada hızlandırılmış kursumuzda çok kısa bir sürede öğrendim. Bunun sırrı tabii ki hocalarımız bizim beyinlerimizi açıp <laughs> içine bir şey yerleştirmediler. Bunun sırrı burada değildi. Bunun sırrı hocalarımızın çok dikkatli bir şekilde hazırladıkları, kendi içlerinde, kafalarında planladıkları o müfredatı yürütürken Bizden istedikleri ödevleri eve gittiğimizde uygulamamız ve asla vazgeçmememiz, hata yapsak bile bundan bıkmamamız, korkmamamız gibi telkinleriyle bu ödevleri yerine getirmekle bence oldu. Bu zaman içerisinde çok fazla ilerlediğimin farkındayım ve bundan dolayı da hocalarıma minnettarım. Hayat boyunca onlara da aramda bir bağ olacak olması da benim için çok büyük mutluluk. Eğitim baştan sona harika geçti. Canımı sıkan hiçbir nokta olmadı. İlk başta kendimle ilgili nasıl öğreneceğimi biliyorum ve yoğun bir etkileşime izin veren hocalarımız vardı. Her sorumuzu cevapladılar. Hiçbir zaman bu ne saçmalık veya kaçıncıya soruyorsun bunu demediler. Ve her hocamızın zihnimde kalan, zaten çok fazla not aldım ama zihnimde kalan, not alamayacağım kadar klişe ama burada söylemekten gurur duyacağım bazı sözleri vardır. Asla unutmayacağım. İlk hocamız mesela hata yapmaktan asla korkma dedi iki gün boyunca bize. Asla korkma hata yapmaktan, çünkü hata yapmadan, yani denemeden başaramazsın. Hata yaparak başaracaksın ve burada bizim yanımızda hata yapın ki ileride başka yerlerde gerçek müşterilerinizde hata yapmayın. O yüzden bizi o konuda cesaretlendirdi mesela. İkinci hocamız bize kararlı olmayı öğretti. Kararlı olmak derken hayatta kararlı olmaktan bahsetmiyorum. Makineyi tutarken kararlı olmamız gerektiğini öğretti. Çünkü biraz titriyorduk hepimiz. Biraz ilgiliyseniz ne demek istediğimi anlarsınız muhtemelen. Bu kararlı olmayı öğretmesinin ardından da son hocamız en sonunda bize sabrı öğretti. Yine makinemiz elimizdeyken sabretmemiz gerektiğini, bunun gerçek bir insan derisi ve bunun geri dönüşü olmayacağını herhangi bir hatamızın. O yüzden sabırla, yavaşça, smooth, yumuşak bir şekilde ilerlememiz gerektiğini öğretti. Realistikle ilgili bizi bilgilendiren hocamız. Buradayken her tarz hakkında bilgi aldık ve ben ve arkadaşlarım hepimiz kendimize en uygun olan tarzı seçtik. Ben kendime artık bundan sonra, bu kurstan sonra, ki bu kurstan önce bunun gerçek olabileceğini düşünmezdim bile. Birkaç yıl, yani bir beş yılımın olduğunu düşünürdüm. Ama bu kurstan sonra direkt realistik çalışmalar yaparak kendimi ilerletmeyi planlıyorum. Hocalarımızın da hayat boyunca bize sağladıkları her şeyi sormak için arayabilirsin izni sayesinde bu konuda herhangi bir sorun yaşayacağımı da kesinlikle düşünmüyorum. Hocalarımız çok ilgiliydi, çok özenlilerdi. Bizden daha fazla adanmış bir şekilde <laughs> bu dersi bize anlatmak istedikleri şeyleri bize anlatmak isteğindeydiler. Bir şeyi çok iyi bilebilirsin. Bu çok iyi anlatabileceğin anlamına gelmez. Bizim için seçilen, seçilen hocalarımız çok iyi anlatabilen, anlatmakta çok istekli olan, onlar için yıllar alan o küçük ipuçlarını bize kolayca verme konusunda çok istekli olan hocalardı. Bunun için onlara tekrar çok teşekkür ediyorum bu vasıtayla. Tattoobull'u zaten çok uzun zamandır takip ediyordum ve çalıştığı sanatçıları çok yakından takip ediyordum. Hem sanatçıların kendi işleri, geçmiş işleri dolayısıyla hem de hocalarımıza güvenimiz, gerek buradaki çalışan arkadaşlarımızın birebir ilk telefondan itibaren, ilk mesajdan itibaren birebir yakın bir ilgiyle, büyük bir hoşgörüyle bize destek olmaya çalışmaları, ayrıca Tattoobull'un Panormos'la olan yakın işbirliği benim özellikle Tattoobull Akademi'yi seçmemde etkili olmuştu.